Vıcık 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 vıcık. Diğerisini açalım hadi. Lütfen. Ya acaba onda ne çıkacak, çok merak ediyorum. Yumuşacıklar.
Önce bir buna bak. Ne çıkmış bunun içinden? Nasıl bir şey bu?
Ee, bilmiyorum. Squishy işte. Squishy de squishy. <gasps> Anne dondurma çıkmış. Bir tane. Bak dondurma. Bak dondurma anne. Çiçek değil ama. Dondurma o. Anne bak çiçek değil ama dondurma. Bunu yiyelim, ısıtalım. Hemen ısıtalım, yiyelim. <laughs> Anne hemen diğerisini açalım ya.
Bu jöleyi.
Çok merak ediyorum.
Arya.
Açma açma.
Neden?
Açma lütfen. Ben o, o ikinci paketi açmak istiyorum. Çok güzel çünkü çok güzel görünüyorlar. Uy, iki tane dol donat. Hem de açık pembe ve koyu pembe. Bir de koyu pembelerden dondurma ısıtalım, yiyelim. Lüp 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 lüp.
Al bakalım ne çıkacak acaba bundan?
Aldım. Peki nereden açılıyor?
Çekiyorsun. Bak kestim ben sana birazını.
Biraz mı? Biraz mı?
Hı hı, birazını kestim sana.
Nereden kestim peki? Yukarıdan mı? Şuralardan mı? Alttan mı?
Yandan yandan bak bakalım.
Yandan mı? Açalım hadi bakalım. Ne çıktı bakalım? Çok büyük bir şey. Sat, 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 sat. Mosmor cupcake'ler. Bak anne, ta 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 tam. Mor, mor, mor ve mor. Mor ve mor. Mavi, mor. Ve içisinden jöle çıktı. Aslında bir de simit çıktı. Simit. <laughs> Bez.
Simit mi o?
Evet, simit simit. Tiki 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 tiki.
İçinden çıkan bu jöleleri üzerine döküyorsun. Pastanı hazırlıyorsun.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Önce ben bunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Ve sonra bunu ve bunu. Sonra bunu ve bunu. Sonra da şunu koyacağım.
Sonra
Sonra ne?
yiyecek misin?
Hiç yemeyeceğim. Onlar çünkü oyuncak. O gerçek mi peki? Yenileniyor mu?
Hayır, bu da yenmiyor. Bu da jöle gibi. Slime.
Slime mı?
Hı hı.
Yaşasın, benim de bir slime'ım olacak. Oy, düşme düşme düşme. Eh. Şunu şöyle koyalım. Demek ki öyle olmuyormuş. Önce şunu, sonra da şunu koyacakmışsın. Sonra da şunu ve şunu, sonra da şunu. Bunları da alt kısmı koyalım mı? Ay! Yumuşacık. Yumuşacık jöle gibi slime. Ya her yere yapışıyor. Yapışıyor. Yumuşacık. Ay yumuşacık. Ay yapış yapış. Aa, çok katı. Iy, yapış yapış. Vıcık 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 vıcık. Ay gerçekten vıcık vıcık. Vıcım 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 vıcım. Oy. Oynamam geldi hemen önce.
Ne geldi?
Oynamam geldi. Ondan pasta yapacağım. Ay bir şey olmaz dedi annem. Acaba bir şey olmaz mı ki? Çok yapışırsa bir şey olmaz mı anne bu? Bu çok yapışırsa bir şey olmaz mı? Gel.
Olmaz.
Gerçekten mi? Ama az yapışır, yapışırsa ne olur? Bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Ne olacak?
Ay tam bir yap, isabet oldu. Yapış. E hadi. Yapışsana. Peki slime'ları karıştırırsam ne olur?
Bir dene bakalım sonucunu. Ben de bilmiyorum.
Ben karıştıramadım tek. Aa, Birbirine yapıştılar. Birbirisi birbirine yapıştılar anne. Gördün mü? Birbirine yapıştılar. Squishy'leri kesme vakti. Ya içerisinde ne vardı? Çok merak ediyorum.
Hiçbir şey yok. O...
Ya bakalım, bence çok güzel. Çünkü
Tekrar nasıl yapıştıracaksın?
yapıştırıcıyla. Evet. Vay. Bak çok istiyor canım. Söyleler çok güzel. Oynamakla geçiyor benim aklıma. Ay çok güzel. Masada her şeyi oynuyorum valla. Bugünlük. Tam bir saat. Ee, alın. Anne. Anne. Kaşığım. Benim kaşığım. Benim oyuncak kaşığımın içinde de oynayabiliyormuşum. Tam bir isabet oldu. Parmağım yapışabiliyor. Aile parmak, aile parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aile parmak, aile parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, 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 işte buradayım. Bu abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Tıkı tık tıkı tık tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık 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 tık. Açayım, atayım, hoppa. Allah. Fıçık fıçık. Wow. Anne bak uzuyor. Uzuyor. Arkadaşlarım görünce bunu beğenecekler. Squishy, squishy, squishy. Artık benim de bir squishy'm oldu. Yaşasın. Mis gibi koku. Bunun, yalnız bunlar koklamadan.
Ver koklayayım.
<laughs>
Çok güzel kokuyormuş.
Bunlar.
Bu da çok güzel kokuyormuş.
<laughs>
Ay bu benim olsun.
Ama seni. Beni.
Bana hiçbir şey vermiyorsun sen ama. Hepsi senin.
Evet.